Arkadaşlar, yakıt tüketimi videolarının ne diyelim bu üçüncüsü ve sonuncusu. Dün gittiğimiz, diğer videolarda bahsettiğim gibi dün gittiğim yolu gece tekrar geri döndüm. Giderken çoğunlukla 104 sabit hızla gittim. Ailem aracın içindeydi. Ama dönüşte acil dönmem gerekiyordu. Hızlar 160, 150, 170, ne bileyim bazen keyfine şöyle deneme için 200'lerde ve bir de acil dönmem gerekiyordu. Pazartesi sabah yapılacak işlerim var diye. Evet, yani bu hızlardan aşağı düşmedim dönüşte. Gördüğünüz gibi aynı yolu 104, 105, 110'la gittim. Aynı yolu tekrar 195, 200, 170, 180 o civarlarda döndüm. Yakıt ortalaması 10.3. Yaklaşık dönüş yolu tamamen bu ortalamada seyretti. Yani çok da bir şey değişeceğini sanmıyorum daha bu saatten sonra. Tasarruflu mu? Bence araç gövdeye, ağırlığa, bu motora göre bence tasarruflu yani. Herhangi bir benzinli otomobil kadar yakıyor diyebiliriz yani.